Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Hastanesi'nde yeni alınan göz ölçüm cihazlarının açılışı yapıldı. Açılış, ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya, Profesör Doktor Levent Dalyancı, Profesör Doktor Arda Aydın, Genel Sekreter Yardımcıları, hastane yönetimi ve akademisyenlerin katılımıyla gerçekleşti. Açılışta konuşan Rektör Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, "Çanakkale için tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz" dedi.
Bu çalışmalarımız devam edecek, hızla artarak devam edecek. Geçtiğimiz günlerde PET CT cihazının süreci tamamlandı. O da şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Anjiyoyu faaliyete geçirdik. Kalp pili ameliyatları başladı. İkinci MR ünitemizi yapay zeka destekli ihale süreci devam ediyor. Diğer birimlerimiz, diğer tüm ünitelerimiz bizim için gerçekten çok değerli. Çünkü halka ulaşan, halk sağlığına ulaşan burada ilk ve tek yüzümüz aslında üniversite hastanemiz.
ÇOMÜ Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor İbrahim Erenpek'le Göz Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Burak Turgut ise yaptıkları konuşmalarda cihazın alınmasında katkısı olanlara ve Rektör Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu'na teşekkür ettiler.
Üniversitemizin tabii ki en önemli bölümlerinden birisi olan Göz Hastalıkları Anabilim Dalı'nın bu yeni cihazlarının temin edilmesinde çok büyük rolü olan Sayın Rektörümüze başta olmak üzere teşekkür ederim.
Sayın Rektörüme, bağışçımıza, başhekimimize teşekkür ediyoruz.
Cihazın sunduğu yenilikçi özelliklerin dinlenmesinin ardından açılış sona erdi.